Arkadaşlar şimdi size nasıl doğru yüzülür bunu göstereceğim. Doğru yüzme stili. Türkiye'deki insanların %99'u, 100 kişiden 99'u böyle yüzer bakın. Böyle. Böyle. Bu mal yüzüşüdür. Mal gibi yüzmektir yani. Hiçbir işe yaramaz. Kafayı çevirmenin mantığı zaten nefes alıp bu nefesi suya vermektir. Ama yüzü böyle bir sağa bir sola çevirerek hiçbir boka yaramaz. Aksine sizi yavaşlatır. Boğulabilirsiniz. Hiçbir işe yaramaz yani. Mal gibi bir şey yani. Bu yüzüş stili yok. Tamam mı? Bu ancak bize özgü. İçgüdüsel bir şey. Doğrusu şu. Kulaç atacaksınız. Kulaç bak böyle kulaç. Tamam mı? 3 kulaçta bir, 4 kulaçta bir kafanızı çevirip nefes alacaksınız. Kafayı çevirdiğiniz zaman, kulaç atarken kafayı çevirdiğiniz zaman şu dirseğinizi göreceksiniz ucunu. 1, 2, 3, çektim bak, dik çekiyorum. Çektim. Dirseği göreceğim. Anlaşıldı mı? Bacaklar olabildiğince paralel. Böyle palet gibi olacak. Şimdi size bir örnek gösteriyorum. İyi izleyin. Unutmayın. Nefes al, nefes ver. Bak başta alıyorum. Sonra suya bırakıyorum. Bu şekilde. Eğer yapamıyorsanız yüzmeden önce suya oturun bu şekilde. Burada yapın egzersizi. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Bu şekilde. Doğru yüzme stilini izleyin şimdi. Vücudumu çok böyle sağa sola yapmıyorum. İzle. Bu şekilde. Doğrusu bu. Hadi eyvallah.